Rakel Aile Hekimliği Kitabı, Türkiye Aile Hekimleri Uzmanlık Derneği yayınıdır. Rakel Aile Hekimliği Kitabı'nın bu dokuzuncu baskısı, aile hekimliği ilkeleri, toplumda birinci basamak sağlık hizmetleri ve klinik uygulamanın tüm yönleri hakkında tam bir rehberlik için bir numaralı seçeneğiniz olmaya devam ediyor. Okuyucu dostu ve önemli noktaların muhteşem şekilde vurgulandığı bu baskıda hasta bakımını optimize etmek ve aile hekimliği sınavlarına hazırlanmak için hem sahada aktif olarak çalışanlara hem de asistanlara kanıta dayalı pratik bilgiler sunan ideal bir kaynaktır. Anlaşılır hızlı referans düzenlemesi, hekimlik uygulamalarınızda bilgiye ulaşmanızı kolaylaştırır. Aile hekimliği kapsamında hekimin tüm bilgi ihtiyacını tek seferde ve tek kaynaktan sağlayan bestseller yayın olan bu kaynak kitapta sayısı binden fazla olan tablo ve tamamı renkli çizimler, çeşitli klinik durumların nasıl tedavi edileceğine dair özet bir bakış açısı içeren tedavi kutuları, öneri gücü sınıflamasına göre A düzeyi öneriler ve her bölümde majör mesajları vurgulayan temel noktalara kolay erişilebilir içerik, ekibe dayalı bakıma odaklanmanın avantajları, kanıta dayalı bilgileri içeren en güncel uygulama kılavuzlarıyla güncel kalabilmenin sağlanmasına yönelik öneriler, kendi kendine bakım, elektronik sigara gibi tütün alternatiflerinin ortaya çıkışı gibi yepyeni konular yer almaktadır.